Ne oldu? Videomuzu içine etti. Çakal. Beklete de basmadık. Beklete basmamız lazımdı değil mi?
Bilmem.
Öğreneceğim bu video işini Yunus.
İnşallah kardeş.
Ne zaman öğreneceğim bilmiyorum.
Olur be.
Şimdi ne yapıyorsun? Sandalyenin yan bir tane eksik şeyini yapıyorsun. Oy bakalım oy. Oyarak yapıyor. Evet. Sen onu oy. Bu sıra buna gelecek. Bunlar bitti arkadaşlar. Bitenleri göstereyim. Şöyle alayım. Bu bitti. Bunun sedef işlemesi bitti. Masa, sandalye bitti. Ne diyorlar şu koltuk mu diyorlar buna? Koltuk bitti.
Koltuk abi. Sandalye, koltuk, kanepe.
Bu sandalye de bitti. Bu da bitti. Bunlar da bitti. Şurada iki tane de ufak sandalye var.
Yani cilaya hazır şu anda.
Onlar da bitti. Yalnızca işte o yaptığımız parça şuranın gördüğünüz gibi eksik yeri kaybetmişler. Oraya yapıyor şimdi. Ondan sonra yan topuzları eksik görüyorsunuz. Çoğunun. Topuzlar bak burada da eksik bir topuz var. Buranın var, buranın yok. Onları ayarlayacağız. Ama en son tabii onlar. Onlar bitsin. Onu yaptıktan sonra oyma işi bitince bunun var işi. Bunun eksikleri var. Bakın. Şurası geliyor. Şunu alayım. Şuraya gene bir şeyler sökmüş. Eksik var burada. Burada başka eksik var mı lan bunda? Ne Yunus?
Şu köşeleri koyacağım şuraya.
Köşeler ha, sallıyor, sallanmıyor.
Oynuyor bu yani, zayıf. O köşelerle onu Allah nasip ederse sabitleyeceğiz.
Yani onlar da senin şeyin yani ekstralar.
Evet.
Ekstradan yapacaksın.
Koymasam koymam da işte hani
Ayıp olmasın.
yani ya buna bir şey yapmamışın demesin.
Evet.
Yoksa yapmasak yapmayız. Bizim konuşmamızda yok. Ama yani ulan yaptık da hani niye verdik de oralarda koyaydın gibi düşünmesinler.
Ama içine vermiyor. Doğru.
Dragon Usta'nın torunu biraz rahatsız. O da bitirdi sayılır. Ama hala bunun işi çok arkadaşlar. Bakın şuraları çekiyordu. Buraları tamamlıyor. Şurada kalmış bir parça. Görüyorsunuz. Orayı da bitirir yakında Allah'ın izniyle. Bunun içinin şeyleri eksik. Kemikleri eksik. Dediğim gibi şuralar tamamladı. Şunu yaptı. Yamuk. Geçen göstermiştim, yamuktu. Onu düzeltti ama hafiften çatladı. Onu gene kapatır. Ama en azından düzgün bir şey oldu. Bunun hala eksikleri var arkadaşlar. Bakın. Eksikleri görüyor musunuz? Parmağımla gösteriyorum. Yani oranın malı eksik. Başka burada eksik. Burada eksik. Şurada eksik. Yani eksik çok. Bunun hala daha çok işi var. Ondan sonra şu yanlar tamamlanacak. Yanları gördüğünüz gibi şuralar. Oralar tamamlanacak. Şu taraflar tamamlanacak. Evire çevire evire çevire tamamlayacağız. Yani bir ön tarafla bir yan tarafı kaldı. Yani çoğu bitti. Buralar tutkallandı. Güzel oldu. Yunus Usta oymayı bitirmek üzere. Yerine takacaksın değil mi bunu oymadan sonra?
Tabii.
Neyse yerinde
Sedefi var. Yıldız bir sedef yapacağım ön tarafa. Ondan sonra yerine oturtacağız.
neye sedef takacaksın?
Şurada var ya.
Ha bunu diyorsun.
Ha, bunda sedef eksiği.
Ha bunun da sedefi varmış bakın arkadaşlar.
Bir tane onda sedef var. Bir yıldız eksik daha orada şimdi.
Ona da bir yıldız yapacakmış. Ha, neyse yıldız yapınca görüşürüz. Yerden devam edelim. Evet. Şimdi yıldızın yerine oyuyor arkadaş. Oyduktan sonra yıldızı yerine oturtacağız sedefle.
Yuvarlağı nasıl çıkaracaksın? Yunus.
Ortayı komple alınca yuvarlakta çıkmış olacak abi. Ortaya siyah gelecek ya. Tamam.
Tamam diyorsun işleme.
İnşallah şimdi sedefini de koyduk mu? Ondan sonra yerine koyacağız inşallah.
Tamam. Sedefini koyduğu zaman çekeriz. Sedefleri kesme. Sedefleri kesme yerindesin sen. Kırt kırt kırt.
Evet. Sedefler yapılınca çekeriz arkadaşlar. Yuvarlağı da koydum mu tamamdır. Biraz da.
Biraz daha cıdından köşesi.
El tutmuyor, bacak girmiyor. Anasını alayım. Onu oraya törpüleye törpüleye ne hale getiriyorlar arkadaş. Sedef ağladı be. Tamam. Abazon tozunu da koy. Abanoz ağacının tozu arkadaşlar o koydu. Bir şekil tutkal değil mi?
Evet.
O da onu tutacak.
Tabii. Dolgu malzemesi hem görüntü verecek hem tutacak yani. Şey olarak.
Dolgu yapıyor. Dolgu yapıyorsun yani.
Evet. Bu kadar.
Tamam. Geçir bakalım yerine nasıl olacak.
Tamam inşallah.
Al gel.
Bu bunun.
Tamam, o kendi orijinal parçası.
Kankalar.
O kendi orijinal parçası.
Bu bununki. Bakalım bizim yaptığımız ne diyecek şimdi.
Koy bakalım. Evet, süper.
Bu kadar da bizimkisi.
Görüyorsunuz değil mi arkadaşlar? Evet. Onun kafasındaki şeyleri buna tak işte. Bir tanesi çıkmış olsun.
Artık birini birine tamamlayacağız. Ondan sonra kalan eksikleri hepsini bir tarafta kalsın.
Evet arkadaşlar, bizden bu kadar bu akşamlık. Malımızı koyduk yerine.
Hoşça kalın, dostça kalın diyorsun yani.
Evet.
Bu kadar.
Abone olun, beğeni olun.
Evet. Beğenmeyi unutmayın arkadaşlar.
Videolarımız devam edecek.
Bir.
Daha malımız çok. Biz çekeriz. Siz de seyredersiniz.
Bu da bu kadar.
Gördüğünüz gibi.
Şu santim.
Görüşmek üzere.
Şu.